Arkadaşlar selamlar. Poligon Atış Kulübü'nden merhaba. Şu anda önümde Beretta F S doksan iki on beş artı bir İtalyan bir silah var. İnanılmaz güzel görselliği olan bir silah. Bunu beraber söküm takım işlemi yapacağız. Ee, ama görselini ben anlatmaya doyamıyorum. Umarım siz de izlemeye doyamazsınız. Evet, şu şekilde çıplak namlu klasik Beretta şarjörü çıkartıyoruz arkadaşlar. Namluyu geriye doğru bağladık. Şuradan yakından göstermek istiyorum. Şurada bir tuş vardır. Bu tuşa basıyorsunuz. Yan taraftaki mandalı aşağıya doğru, evet, şu şekilde bastırarak düşürüyorsunuz. Tekrardan yan mandaldan namluyu tamamen çıkartmış oluyoruz. Kabzemiz de orijinal bu arada. Değişiklik yapılarak elde ettiğimiz bir güzellik. Bana göre çok güzel bir silah. Görsel olarak da mükemmel bir silah. Ama tabii tercih meselesi. Evet, yayımızı çıkarttık. Namlumuzu çıkartıyoruz. Evet. Namlu, yay, kabze. Ana e, silah parçaları dört parça arkadaşlar. Bütün silahlarda hemen hemen klasiktir bu. Şimdi tekrardan sökümü yaptıktan sonra isterseniz tekrar birleştirelim. Sadece sökme takma yapmayacağız arkadaşlar. Atış stabilliğini de test edeceğiz beraber. Tekrardan namluyu yerleştirdik arkadaşlar. Yayımızı takıyoruz. Yayımızı zaten diş yeri var. Oraya oturtuyoruz. Kızakları geçirdikten sonra namlumuzu geriye doğru tutup mandalı yukarıda bağlıyoruz. Evet. Demin aşağıya doğru çektiğimiz tuşu şimdi yan olarak kapattıktan sonra yandan mandal düşürdüğümüzde silah tamamıyla oturmuş oluyor. Şarjörümüzü taktık. Temizliğimizi, kontrolümüzü yaptık ve tetik düşürdük. İsterseniz şimdi bu güzelliği beraber sizinle test edelim. Evet arkadaşlar, şimdi en zevkli kısma geldi. Atış yapacağız. İlk önce silahımızı aşağıya doğru kontrol ediyoruz. Şarjörümüzü namlu ucu arkadaşlar atış hattına bakacak şekilde her zaman kurulumunu yaptık. Hadi bir de test edelim. Evet, şarjörü çıkarttık. Oldu, başardık, yaptık. Beretta söze gerek yok.